Türk dış politikasının oluşturulmasında önemli bir aktör. Yani soruyor, sen ne düşünüyorsun? Sorulan aktör. Politikayla uğraşmak istemiyorum. Sevimli gelmiyor bana. Türkiye'nin dış politikasını ideolojilerden hariç, kimlik siyasetinden hariç, menfaatler ve çıkarlar merkezi olarak oluşturacağını söyledim.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Nazif.
Hocam, e, Türkiye'nin dış politika ekseninde oldukça kritik bir dönemi geride bırakıyoruz. Yani oldukça yoğun NATO zirvesidir, onun dışında Sayın Erdoğan'ın Körfez turudur. Birçok farklı açıdan değerlendirilecek, değerlendirilmeye açık çok özel bir dönemi geride bıraktık.
Evet.
Bu dönemi Türk dış politikasının güncel durumunu sizler dinlemek üzere size sormak isterim. Hatta Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yeni başkanı Sayın Kalın'ın da e, bu e, title'da, bu titrede ilk e, temasları oldu bunlar ve çok yüksek seviyeden başladığını söyleyebiliriz ki zaten kendisi heyetlerde hep bulunan bir isimdi.
Zaten öyle, evet.
Ancak e, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı e, titriyle ilk defa bulundu. Sizden bir Sayın Kalın'ın son on gününü, son on beş gününü bir değerlendirmenizi rica edeyim.
Evet.
Nelerle karşılaşmıştı ve Türk dış politika ekseni şu anda hangi durumda? Hepsini dinleyebiliriz.
Türk dış politikası her zaman hareketli. Tabii biz Sayın İbrahim Kalın'ın temas ve faaliyetlerini zirvelerde görüyoruz. Televizyon, yani kameralara yansıyor ama hani ne yapıyor, ne ediyor bilmemiz mümkün değil. Bunlar devletin gizli ve örtülü işleri.
Tabii ki.
Bence kaldığı yerden Milli İstihbarat Teşkilatı zaten aktif bir şekilde Türk dış politikasının yapılması süreçlerine katkı sağlıyordu. Bu kaldığı yerden devam ediyor. Ben bunu şöyle de değerlendireyim. Bak, ben bu hükümet kurulduğu zaman söyledim. İnsanlar söylemeden söyledim. Kaydı da koyarsın.
İlk gün konuştu. Tamam.
Bu hükümet dedim Türkiye'nin Batı ile ilişkilerini biraz toparlama ya yani Batı'ya dönüş tam tam anlamıyla değil. Yani biraz Batı ile ilişkileri normalleştirmeye yönelik bir hükümet dedim. Batıcı demedim. Çok, ikisi çok farklı şeyler.
Tabii.
Bu hükümetin realist perspektiften, yani Türkiye'nin dış politikasını ideolojilerden hariç, kimlik siyasetinden hariç, e, menfaatler ve çıkarlar merkezi olarak oluşturacağını söyledim. Yeni dönemde Türk dış politikasının. Zaten dediğim de oluşuyor. Şimdi benim söylediklerimi ve bir restorasyon dönemi olacaktır dedim. Bu kelime istersen hani feedback yaparsın. Flashback mi deniyor ona, ne?
Flashback hocam.
Flashback yaparsın.
Ben hatırladım işte, hepsinin sorun yok.
Tamam.
Aynı cümleyi kim kullandı hocam?
Tamam bak şimdi söyleyeceğim. Körfez ziyaretinden geldikten sonra uçakta Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları. Türkiye'nin dış politikası milli menfaatleri ve çıkarları gözeterek oluşturulacaktır. Türkiye'nin dış politikasında bir restorasyon süreci yaşayacağız. Aynı şeyler. Türkiye'nin dış politikasında dostların sayısının çoğalması, düşmanların azaltılması gereklidir. Bu da çok taraflılık anlamına geliyor.
Diyalog ve diplomasiyi önceleyen, sağduyu, vicdanı ve itidali temel alan bir tutumla Bölgemizde ve ötesinde istikrarın tesisi için çalışacağız.
Yani Rus-Amerikan dengesinin gözetilmesi, NATO'da İsveç'e yeşil ışık yakılması, Batı'yla biraz normalleşme, gerilimin azaltılması, Avrupa Birliği sürecini yeniden canlandıralım söylemi Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Körfez ülkelerine temaslar, düzelen İsrail ilişkileri, düzelen Mısır ilişkileri, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hem çok taraflılık hem realist bakış açısı ve bir restorasyon süreci. Tamam. İşte bu yeni dönemdeki Türk dış politikasının zaten ben size söylüyorum.
Özeti gibi.
Evet, gerginliğin azaltılması bir restorasyon süreci ve realist bakış açısı. Bence zaten ida normal. Ben uluslararası ilişkileri realist perspektiften okuyorum. Uluslararası ilişkilerin, dış politikanın milli menfaatler ve çıkarlar. Elbette ki ideolojik bakış açılarınız vardır. Sol görüşe mensup olabilirsiniz. Ümmetçi bir görüş açısına sahip olabilirsiniz. Daha sağ ve politikalara bağlı olabilirsiniz. Daha liberal bakış açısına sahip olabilirsiniz. Türkiye demokratik bir ülke. Herkesin ideolojik tercihleri var. Apolitik de olabilirsiniz. Bu da bir tercih. Uğraşmak zorunda değilsiniz. Bazı insanlar hani eleştiriyorlar apolitik. Bu da bir tercih. Politikayla uğraşmak istemiyorum. Sevimli gelmiyor bana. Hani eleştiriliyor ya, eleştiriliyor ya.
Evet.
Tamam. Yani ama ne olursa olsun elbette ki ideolojik bir background'umuz olmakla beraber hepimizin, ben Beşiktaş'a ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aidiyet duyuyorum. O ayrı mesele de.
Biliyorum hocam.
Dış politika bence ulusal çıkarlar kapsamında, ideolojilerden hariç biraz oluşturulmalı, ana eksende. Dolayısıyla çıkar odaklı olmak zorunda. Bu kimin çıkarı ama? Şahısların çıkarı değil, devletin çıkarı.
Evet.
Devletin çıkarı, devletin menfaatleri yüksek olursa onun işte ticarete, ekonomiye vesaireye yansıması olur. Şimdi Körfez ülkelerine gidiyorsun. Körfez ülkelerine gidip de, yani Körfez ülkelerine gidip de para dilenmeye gidildi tırnak içerisinde. Ya Körfez ülkelerine herkes gidiyor. Körfez ülkelerine gidip de para konuşmamak mümkün mü?
Değil.
Adamlarda varlık, inanılmaz fonlar var.
Hatta bilgi vereyim dilerseniz hocam.
Yani mümkün mü? Aksi ne bekliyoruz? Yani futbol, Katar'ın Paris Saint Germain'e şeyini mi konuşacak Sayın Cumhurbaşkanı? Sponsorluğunu mu konuşacak yani?
Doğru.
Elbette ki ticaret, ekonomi konuşacak. Körfez ülkelerinin dünyadaki durumu bu yani.
Edelim.
Ya da Türk dizilerini mi konuşacak yani? Değil mi?
Doğru. Hocam on üç farklı anlaşmayla toplamda elli nokta yedi milyar dolarlık bir getiriden bahsediyoruz.
Tamam.
Dediniz az önce zaten Körfez ülkeleriyle para, ekonomi konuşmamak çok mümkün değil.
Tabii.
Ama bu meseleyi az önce söylediğiniz gibi sadece ekonomik eksenden okumak da bana biraz sorunlu geliyor.
Yok, siyasi alan. İşte çok taraflılık.
Çok taraflı çünkü siyasi açıdan da ciddi karşılıkları var.
Hı hı.
Bu ülkelerin enerji, dünyanın en büyük krizlerinden biri enerji biliyorsunuz. Enerjiye dair durumları çok önemli. Onun dışında ekonomiye kattıkları katma değerler çok farklı. Biz sizden politik açıdan da değerlendirmenizi rica
Çok taraflılık dış politikada genel trend.
Türkiye de buna uygulu. Mesela Suudlar örneğinden gidelim. Suudlar Yemen'deki müdahale ve Husilerle meseleden İran'da zaten tarihsel olarak gergindi. İran'la ilişkilerini düzeltmek istiyor.
Evet.
Bak, İsrail'e yaklaşma zaten vardı.
Ciddi adımlar var.
Türkiye ile normalleşme. Amerika'ya biraz daha mesafe. Gene Amerika'nın çok büyük etkinliği var da. Mesela böyle. Aynı şey Katarlar için de geçerli. Aynı şey İsrail için de geçerli. Yunanlılarla da iyi ilişki, Türkiye ile de iyi ilişki Doğu Akdeniz'de. Yani yumurtaları aynı sepete koymama hikayesi. Bizdeki gibi. Yani dış politikada da çok taraflılık. Genel bir eğilim var. Bölge ülkelerinde de, bu Türkiye'de de. Bu da doğru bir şey. Bu zaten çok standart bir insan davranışı. Değil mi? Yatırım uzmanları ne der?
Paranızı tek bir hisseye yaratmayın.
Evet, dövize yatır, altına yatır, borsaya yatır. Yani tek bir yere yatırma yani. Bu da böyle riskleri de, yani risk ne diyelim, risk e, analizi mi diyelim, risk olasılıklarını da dağıtmak. Dış politikanın da bence çok eksenli ve çok taraflı olması bence çok doğru bir tercihtir.
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Sayın Kalın'ın on beş gün dedim aslında, dediniz siz de. Tabii ki resmi temasını bilemeyiz ama Milli İstihbarat Teşkilatı şimdi yaklaşık on beş gündür çok aktif bir süreç yaşıyor Türkiye Cumhuriyeti.
Evet. Tamam işte bunların hepsinde. Evet.
Aşırı yoğun mudur ekipler şu anda o dönemde?
Ya orada her zaman yoğun ya.
Hmm.
Orada her zaman yoğun ya.
Ekstra bir durum söz konusu olmamış.
Orada her zaman yoğun. Orada bir iş şey bitmez yani.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii canım, orada normal bir mesai yok ki. İnsan, yani normal bir mesai bekleme yani.
Ama e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın karar verme süreçlerinde Milli İstihbarat Teşkilatı'nın raporları, arzları ciddi önem arz ediyordur değil mi hocam?
E, tamam. Onlar zaten her zaman geçmiş yani zaten. Önemliydi. Yoğun. Bitmez. Bir dosya biter, bir dosya başlar, bir dosya biter, bir dosya. Öyle yani. Yıllar geçer.
Peki hocam ne kadar bir hazırlık oluyor? Şimdi zaten sürekli hazırlık vardır tabii ki, hep yoğunluk var ama şimdi NATO zirvesinin yapılacağı duyuruluyor.
Evet.
NATO zirvesi
Duyuruluyor hemen, duyurulur duyurulmaz. Ee, hemen evet o konuyla ilgili zaten hani daire başkanlıkları var.
ekipler mi belirlenir?
Onlar hemen şeyleri hazırlamaya başlarlar. Stratejik istihbarat ürünlerini ve görüşmede önem arz eden konuları yeni adını söyleyeyim. Teşkilat Başkanı arz ederler İbrahim Kalın. O da dosyayı kolunun altına alır. Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığı rutin görüşmelerde ve heyetteyken dokunuşlarıyla dış politikayı oluşturur. Önemli bir aktör. Yani dış, Türk dış politikasının oluşturulmasında önemli bir aktör. Yani soruyor, sen ne düşünüyorsun? Sorulan aktör.
Sorulan isimlerden biri.
Hı hı.
E, şimdi e, Sayın, tam onu diyecektim.
Yani Hakan Fidan öyleydi, yerine İbrahim Kalın geldi.
Sayın Kalın'dan önce sorulan kişi Fidan'dı.
O da Dışişleri Bakanı oldu işte.
Şimdi Sayın Fidan da Dışişleri Bakanı olarak heyetlerde bulunuyor.
Tamam. Yani aslında yani şey değişti işte. Ne diyelim?
Puzzle'ın parçaları değişti.
Evet evet. O oraya oraya yani.
Zaten heyetlerde üçü bir arada sürekli bulunan
Zaten evet. Yani Savunma Bakanı, şimdi o Hulusi Bey, Hulusi Bey gitti.
Yaşar Bey geldi.
Yaşar Bey geldi. Sayın e, Sayın Savunma Bakanı evet Güler.
Güler.
Yani ama şey devam ediyor. Ee, siz abi devlet işi böyle ya. Devlette devamlılık esastır yani.
Bir de hocam e, Sayın Erdoğan'ın e, siz demiştiniz zaten Batı ülkeleriyle e, yeni kabinenin iletişiminin daha iyi olacağına dair bir analiziniz olmuştu.
Hı hı.
Sayın Erdoğan kırmızı çizgilerimizi de hep muhafaza edeceğiz demişti. Aslında bunun yansımalarını görüyoruz. Yani kırmızı çizgiler muhafaza edileceği, edildiği sürece
Evet. Kırmızı çizgiler nedir? Türk Mesela Ukrayna-Rusya Savaşı'nda dengeye devam.
Aktif tarafsızlık.
Karabağ Savaşı, yani Azerbaycan'ı devam. Libya'daki menfaatlerin korunmasına devam. Doğu Akdeniz'deki menfaatlerin korunmasına devam. Mavi vatandaki hassasiyetlere devam.
Terörle mücadelede devam.
Terörle mücadeleye devam. Y P G P Y D meselesini gündemde tutmaya devam. Ama üslup meselesi var.
Üslup ve yaklaşım değişmiş olabilir.
Evet. Ve daha esneklik. Normal. Yani karşılıklı win-win.
Kesinlikle.
Mesela İsveç'e yeşil ışık F on altıların şeyi gibi.
Karşılığı gibi.
Win-win.
Teşekkür ederim hocam. Hocam bir de aslında şunu da merak ediyorum.
Kazan kazan yani. İngilizce kullanmayalım.
Kesinlikle öyle. Sorun yok hocam. Hocam bir de NATO zirvesinden çıktık. Aslında bahsettiğimiz son yirmi yılın en önemli zirvelerinden biri olduğunu söyledik vesaire.
Evet. Evet.
Şimdi burada çıkan sonuçların yansımalarını görmemiz zaman alabiliyor tabii ki.
Öyle hemen bir anda olacak şeyler değil.
Şimdi İsveç konusu özelinde daha öncesinde çok sık konuştuk.
Eylül'e kaldı.
Eylül'e kaldı. Bu Eylül'e bırakma hali, araya mesafe, zaman koyma hali bizim işimize yarayan bir şey gibi geliyor bana.
Tabii yani zaman kazanmak her zaman iyi. Orada Macaristan pozisyonu da önemli. O Orban.
Orban bize biraz yaradı değil mi hocam?
Bence orada Türkiye ile Macaristan paslaştılar yani.
Öyle mi diyorsunuz?
Eylül'de ama yeşil ışık yakılacak gibi gözüküyor. Öyle diyorum. Ee, yani biraz meseleleri öteleyip yeniden pozisyon açmak bir tercihte, böyle bir tercihte bulunulmuş. Bizim elimizde her türlü bilgi olmadığı için biz o durduğumuz yerden yorum yapıyoruz. Eylül'de bence o iş şey olacak gibi, bitecek gibi.
Neticelenecek.
Yani rahatlamak, dış politikada rahatlamakta fayda var. Çünkü bir e, yani işte restorasyon süreci işte.
Gerginliğin tarafı olmak zorlayabilir.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın aynen ifadesi yani.
Doğru.
Restorasyon süreci işte.
Restorasyonun sonucunda da böyle bir durum ortaya çıkacak, rahatlama ortaya çıkacak.
Rahatlama. Evet.
Hocam teşekkür ederim.
Rica ederim Nasif.
Eklemek istediğim bir şey var mı hocam?
Eklemek istediğim bir şey, lütfen G Z T'ye abone olun.
Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.
Türk dış politikasının oluşturulmasında önemli bir aktör. Yani soruyor, sen ne düşünüyorsun? Sorulan aktör. Politikayla uğraşmak istemiyorum. Sevimli gelmiyor bana. Türkiye'nin dış politikasını ideolojilerden hariç, kimlik siyasetinden hariç, menfaatler ve çıkarlar merkezi olarak oluşturacağını söyledim.